Çok değerli İzmir Bornova Milletvekillerimiz Sayın Atilla Sertel, Sayın İlhan Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreterimiz ve İzmir Milletvekilimiz Sayın Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, Ayvalık Belediye Başkanımız Mesut kardeşimiz, bizi onurlandırdınız. Çok teşekkür ederim. Çok sevgili muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerinin başkanları, sayın meclis üyelerimiz, eski dönem ilçe başkanım, yöneticilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi Bornova Belediye Başkanı saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Efendim, öncelikle Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır'a bir kocaman alkış istiyorum. Benim Bornova'ya meclis üyesi olmamı sağlayan ilçe başkanım, belediye başkanım, ilçe yöneticilerim, örgütüme teşekkür ediyorum. Göreve başladığımızda meclis üyesi olarak, Spor Kulübü Derneği Başkanı olarak Sayın Başkanı bana bir görev verdi. Ve beraber bir plan yaptık. Bornova'nın nelere ihtiyacı var? Bakıldığında evet, çam dibinde inanılmaz yetenekli çocuklar var. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle kaplı ama yüzme bilmeyen çok fazla çocuk var. İki tane konu öne çıktı. Yetenekli çocuklar ki buranın genetiği gerçekten, e, ben de bir göçmen çocuğuyum. Buradaki arkadaşlara baktığınızda kadın erkek fark etmez, genetik olarak spora çok elverişli çocuklar. Sayın Başkanım da ifade etti. Türkiye'de ve Avrupa'da uyuşturucu yaşı on üçe düşmüştür. Ne yapacağız? Çocuklara spor yaptıracağız. Yetenekli çocukların profesyonel yarışmasına olimpiyat şampiyonları çıkarmak için yüzme havuzlarına ihtiyaç var. Ve en doğru yer burası. Karşısı okul. Arkası Atatürk Parkı. Buraya da gerçekten bu havuz bana göre de çok yakıştı. İnşallah buradan yetiştireceğimiz yüzme bilmeyen çocuklara yüzme öğreteceğiz. Ha bu arada kadınlarımız, yüzme bilmeyen kadınlarımızın da burada yüzme öğrenmesini istiyorum.
Mayoların hepsi Erol Beşok'tan. Sponsorumuz hazır. Akbıyık ailesi de burada. Nerede? Evet. Dolayısıyla burada iş dünyası içinde beraber çalıştığımız arkadaşların Çamdibi'ne çok büyük katkısı var. Bizler de bu katkıları arttırmak için olabildiğince çalışmalara devam edeceğiz. Şimdi ilk belediye başkanı olduğumuzda yine Kamil Başkanımızla oturduk. Rana Hanım hemen yanında birebir şahittir. Dedi ki sporun dışında başka neler yapmamız lazım? Asfalt üretim tesisleri. Bakın beş yıl belediye başkanlığı yaptı Kamil Başkanım. Sonra milletvekili oldu, genel sekreterlik görevlerinde. Bornova'da yapması gereken e, aklındaki projelerin birçoğu cebinde. Dedi ki beraber yapalım. Kamil Başkanım ilk başta asfalt üretim tesisi, arabaları alalım, havuzlar yapalım, yolları yapalım, Bornova'ya hizmet etmek için olması gereken bütün çalışmaları yapalım şeklinde konuştuk. Kreşler yapıldı, taziye evleri yapıldı, pazar yerleri yapıldı, havuz yapıldı ve bundan sonra da sürprizler arka arkaya gelecek. Evet, öğrenci yurtları. Sayın Başkanım Ege Üniversitesi'nde uzun dönem görev yaptı öğretim üyesi olarak. Ee, Bornova'da yaya olarak üniversiteye gitmek için yurtlara ihtiyaç var. Bine yakın kız öğrencinin özellikle pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Yurtlarda çocuklarımızın kalmasını sağlayacak iki tane yurdumuz çok yakında hizmete girecek. Yani spor, eğitim, kadın ve çocuk önceliğimiz. Biz bu konularda bu ülkede çalışmalar yaparsak, değerli başkanım, Ayvalık'ta deniz var, bizde yok. Ama biz de bu havuzlarla olabildiğince yüzme bilmeyen çocuklara eğitim vererek arttırmaya çalışacağız. Ben çok açıkça bir ifade kullanmak isterim. Bugüne kadar yapılan tüm çalışmalar Bornova'nın tamamı için yapılmıştır. Çamdibi, Altındağ, Çamkule ayırmaksızın çalışmaya devam ettik ve aynı şekilde eşit her çocuğun, her kadının, her gencin hizmet almasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu havuzda emeği geçen Ekerler firmasına, bürokratlarıma çok teşekkür ediyorum. Çamdibi'ne, Bornova'ya, İzmir'e hayırlı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.